Erdoğan köyünde asırlardır devam eden pekmez kaynatma geleneğini sürdürüyor. KONYANIN Ahırlı'ya bağlı Erdoğan mahallesinde asırlardır devam eden pekmez kaynatma geleneği sürüyor. Köylüler hem kendine ve yakınlarına pekmez yapıyor, hem de bu işten para kazanıyor. Konya bölgesinde özellikle kış aylarında sofralardan tahin ve pekmez eksik edilmiyor. Şehirde özellikle dağ köylerinde yetiştirilen üzümlerden pekmez yapılıyor. Toplanan üzümlerin bir
Makinede sıkıştırırsak çekirdeğini eziyor, acı oluyor pekmez. Bu çekirdeğini ezdirtmeyiz.
Ha, yani eski usul, bildiği anam babam usul.
Anam babam usulü hemen ezdir veriyoruz orada. Çektirtme, ezdirtmeyiz.
Bundan sonra burada suyu çıkacak.
Ondan sonra işte toprak salacağız.
Toprağı çağlarız. Ondan sonra toprağı bir kaynatırız.
Şimdi
Onu dindire süzeriz. Ondan sonra dıgana koruz.
Dıganda kaç saat kaynatıyoruz?
6 saat ortalama.
Nereden biliyorsunuz olup olmadığını?
Kırmızı renk köpük geldi miydi bakarız.
Kaç yıldan beri yapıyorsunuz?
18.
Bu köyde sizden başka bu işi yapan var mı?
Şimdilik yok herhalde.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
7 saat sonra piştikten sonra 7 saatlik bir pişme. Gece saat 4'te 4.30'da kaynatılmaya başlandı. Saat 11.30 ve pekmezimiz yani üzüm pekmez haline gelmiş. Renginden bunun özelliği arkadaşlar. Yani uzmanlar, işin uzmanları bunun renginden dolayı olduğunu, renk ve köpük.
Rengi Mustafa önemli.